Büyükşehir Belediye'miz olarak ilçe belediyelerimizin tamamıyla uyumlu bir şekilde çiftçimize destek programlarını her ilçede başlatmış bulunuyoruz. Ata tohumunun korunması ve yaşatılması için, ileri nesillere aktarılması için de ayrıca çalışıyoruz. Üreticilerimiz bu ürünlerle katma değeri yüksek ürünler elde edecek. Bu makinelerle daha kolay, temiz bir şekilde domatesimizi salça haline getireceğiz.
Elimizde geçiriyorduk. Aynı böyle gördüğünüz gibi ama şu anda bu çok zor oluyor artık. Gördüğünüz gibi dolduruyoruz. Domateslerimizi topladık. Kış hazırlığımıza başladık. Domatesleri toplarız. Kasalara doldururuz. Bakırlarla koyarız içine. Daha sonra doğrarız ve kaynatırız. Kaynadıktan sonra da makineye veririz. Makinede güzelce çekeriz. Çekirdeğini bir tarafa ayıklar, kabuğunu bir tarafa ayıklar. Kışlık hazırlığımıza böyle devam ederiz. Önceden elimizde geçiriyorduk. Elimizde geçirmesi zor oluyor. Tırnaklarından tut, bileğinden tut hepsi acıyordu. Makine çıktı. Allah razı olsun.
Salça zamanındayız. Eskiden çok zor oluyordu. Şimdi daha kolaylaştı işimiz. Sağ olsun başkanımızdan. Şimdi daha rahat salça yapıyoruz.
Bu eskiden kadınlar elle yapıyorlardı. Şimdi ise makine geldi. Herkes teknolojiye uydu. O da Ahmet Akın'ın sayesinde oldu. Bizim sayemizde değil yani. Bir saat içinde yapıyorlar yani. 2-3 gün beklemeye gerek yok artık. Bu bizim Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'ın zaferi diyebilirim yani. Ahmet Akın herkese yakın.